Foton kuşağı ve Manas radyasyonu yaygın olarak kabul edilenden daha büyük bir etkiye sahiptir. Bilimsel açıdan konuşursak, Güneş sistemimizin ve beraberindeki gezegenlerin merkez güneş etrafında, yani Pleiades takım yıldızlarındaki Alkyonların hareketidir. Saat yönünün tersine bu döngüsel hareket, Alkyonların bir kez tamamen dolaşması için yirmi beş bin sekiz yüz altmış yıl sürer. Şu anki güneşimiz, ayımız ve gezegenlerimiz bu süre zarfında foton kuşağından iki kez, bir kez kuzeyde ve bir kez güneyde geçmelidir. Bu döngüde iki karanlık dönem ve iki ışık dönemi vardır. Merkezi güneş etrafındaki rotasyonun çoğunu oluşturan karanlık dönemler, her biri için on bin beş yüz yıllık iki dönem artı on bin beş yüz yıllık dönemlerin her biri için ek dört yüz otuz yıldan oluşur. Yani on bin beş yüz artı dört yüz otuz eşittir on bin dokuz yüz otuz yıl çarpı iki eşittir yirmi bir bin sekiz yüz altmış yıl. on bin beş yüz yıllık karanlığın her döneminden sonra aslında foton kuşağı olan iki bin yıllık toplam ışığa giriyoruz. Özetlemek gerekirse yirmi bir bin sekiz yüz altmış yıllık karanlık ve dört bin yıllık ışık var. yirmi bir bin sekiz yüz altmış artı dört bin eşittir yirmi beş bin sekiz yüz altmış yıl veya tam bir döngüdür. Işık, karanlığın baskın olduğu beşte birlik bir orana sahiptir. Şaşırtıcı bir şekilde şimdi bir güneş sistemi ve gezegen olarak on bin beş yüz yıldan biraz daha fazla karanlıktan çıkıyoruz ve iki bin yılında deneyimlemeye başladığımız iki bin yıllık ışığa girmeye hazırlanıyoruz. Bu dönemde sarı bildiğimiz güneşimizin renginin maviye dönüşeceğini iddia edenlerin sayısı bir hayli fazla. Şimdi sorabilirsiniz, neden karanlık ya da olumsuz yön? Merkezi güneş etrafında yirmi altı bin yıllık yolculuğumuzda hüküm sürüyor. Neden daha fazla ışık yok? Her şeyde olduğu gibi yaratıcının omni evrenlerinde her şeyin ilahi amacı ve anlamı vardır. Tüm yönler birbiriyle eş zamanlıdır. İlahi yasanın anlamı ve amacı olduğunu anlamak önemlidir. Foton kuşağı, yaratılışın merkezinden gelen evrenin, Tanrı'nın gücünün kutsal ruhu diye iddia edenlerin sayısı da oldukça fazladır. Astronom Edmund Hally bu halkayı ilk kez on sekizinci yüzyılın başlarında keşfetti.
Başka bir astronom olan Paul Otto Hesse, bin dokuz yüz elli üçte foton halkasının varlığını doğruladı. Bu ışık halkası, dünyanın ve güneşin elektromanyetik alanını olumsuz yönde etkiler. Bu tür değişiklikler zaten devam ediyor. Belki de Mayaların da dünyanın güçlü bir radyasyon alanı olan büyük ışın ile hareket ettiğini söylediğini duymuşsunuzdur. Dünya ve güneş sistemimiz zaten bu ışık alanına çok yakın olduğundan bilincimiz her geçen gün daha hızlanıyor. D N A'mız ve çakra sistemimiz bu sürekli titreşim artışından yoğun bir şekilde etkilenir. Böylece yeni bir enerji, yani foton çağına doğru ilerliyoruz. Foton kuşağı üç bölüme ayrılabilir. İlk olarak dünya bahsedilen sıfır bölgesinden geçecektir. Üç gün kesin karanlık yaşayacağız. Bu prosedür toplam karanlığın üç günü de dahil olmak üzere yaklaşık beş ile altı gün sürecek. Bu eylemi takiben dünya kuşağın ana alanına girecek ve canlılar yeni bir yoğun gün ışığı biçimi yaşayacaklar. Bu nedenle foton kuşağı mükemmel tezahüründen sonra herhangi bir elektrikli cihazın çalışmaya devam etmesine izin vermez. Böyle bir gelişme, dünya foton kuşağındayken ne pillerin ne de elektrikli devrelerin çalışmayacağı anlamına gelir. İnsanlar eski ve yakında değişecek elektrik sistemlerinin çalışması için yeni bir enerji biçimine ihtiyaç duyacaklar. Bu da foton enerjisi olacaktır. Foton kuşağına girerken insanlar eski dünyevi elektronik alanları kaybedecekler. Çünkü daha sonra kaldırılacaklar. Bu nedenle insanlar yavaş yavaş yaşamdaki büyük değişiklikler için hazırlanmalıdır. Çünkü yeni yer çekimi ve elektrik alanları biçimleri kurulmaktadır. Bu kayıp gibi görünen şey aslında foton enerji alanlarının atom altı bölgeye değişmesine ve güneş sisteminin temel enerji sürücüleri haline gelmesine izin veren bir kazancı temsil edecektir. Tüm atomlar ve moleküller değiştikçe insan doğada büyük ölçüde dönüştürülecektir. Egonuz yeni bir duruma dönüşecek. Egonuz kaybolmayacak. Sadece düşünce süreçlerinizin arka koltuğuna oturacak. Dünyayı farklı gözlerle görmeye başlayacaksınız. Medeniyet, yaratılış yasaları ile tam uyum ve denge seviyesine ulaşmazsa, gezegen foton kuşağından geçerek tüm karanlıktan ve kötülükten kurtulur. Gezegen önümüzdeki on bir bin yıl gündüz ve gece geri döndüğünde bu gezegende yeni bir medeniyet yeniden doğacak. Buna karşılık iki bin yıllık foton kuşağı toplam ışık ve temizlik zamanıdır.
Foton kuşağı bir gök cismi içinden geçtiğinde tüm karanlık ve kötülük kaldırılır. Bir medeniyet yaratılış yasaları içinde tam uyum ve denge seviyesine ulaştıysa böyle bir arınma da gerekli olmayacaktır. Foton kuşağı tüm ışığın olduğu ve tüm gerçeğin ortaya çıktığı daha yüksek bir titreşim frekansına sahip daha yüksek bir boyuttur. Bu süre zarfında hiç kimse ışıktan ve gerçeklerden saklanamaz. Bu, yaratıcımızın saf ışığının krallığıdır ve şu anda yaşadığımız şeye kıyasla cennet gibi olacaktır. Dünya ve biz, üçüncü boyutun son oktavlarında, dört ve beşinci boyutun ve ötesinin hayatına doğru hareket ediyoruz. Gelecekte bir gün bu hayatta, bu bedende, bu dünyada insan beşinci boyutta uyanacak. Bunu yapmanın yolu, karanlığın üç gününe hazırlanmak ve başarılı bir şekilde ortaya çıkmaktır. Karanlığın üç günü aynı zamanda Hopi kabilesinin ve Güneybatı Amerikan Navajo kabilesinin ve dünyadaki diğer yerli halkların yerli tarihinde merkezi bir temadır. Bizi ve dünyayı yönetenler bizlere yalan söylüyorlar. Hükümetler foton kuşağının etkilerini biliyorlar. Bunun yerine iklim histerisi, korona çılgınlığı, ırk ve din çılgınlığı ile dikkatleri dağıtıyorlar. Foton kuşağı hakkında yalan söylüyorlar. Kitleler hazırlıksız yakalansın ve böylece ölüm, kaos hakim olsun ve bu gezegen kendilerine kalsın istiyorlar. Yakın gelecekte son on bin beş yüz yılda bizi yöneten karanlığın güçlerinin kontrolünün nasıl sona erdiğine tanık olacağımız sonucuna varabiliriz. Bu, iyi U F O'lar ışık güçleri ve kötü U F O'lar karanlığın güçleri arasındaki açık çatışmalarla yapılacaktır. Özgür irademiz ve kişisel seçim özgürlüğümüz, daha önce de belirtildiği gibi dünya nüfusunun sadece üçte birinin foton kuşağı alanlarına başarılı bir şekilde yükselecektir. Bu iki milyar ruh, eskiler tarafından sık sık bahsedilen altın çağa geri dönecek ve tadını çıkaracak. Bunun bir parçası olacak mısınız?